Onlardan mı alıyoruz?
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Bunun altından hem tesisat vesaire de rahatlıkla geçirilebiliyor başkanım.
2015 yılından itibaren hizmete başlamış olan Yunus Emre Parkımızdaki nikah sarayımızda geniş kapsamlı bir tadilat çalışmamız var. Tabi burada 5 yıl aradan sonra özellikle yağmur sularının, işte yüzey sularının sirayeti söz konusu binaya. Ayrıca bir çökme belli noktalarda söz konusu. Bu iki temel problemi gidermek için çökme ile ilgili olarak yeni bir teknolojiyle tüm o çökülen alanlardaki tüm dolguları aldık. Oraya kör kalıplar dediğimiz yeni bir teknoloji kullandık. Dolgu da yapmadan oradaki sorunu tamamen elhamdülillah çözdük. Etrafıyla ilgili olarak da drenaj sistemimizi yeniledik. Membranlarımızı vesairesini inşallah önümüzdeki süreçte bu nikah sarayımız çok daha güzel bir konumda hemşehrilerimizin o mutlu günlerine şahitlik etmeye devam edecek. İşlerimiz bitmek üzere. Ağustos'un sonu itibariyle inşallah tekrar nikah sarayımızı buraya taşımış olacağız ve burada hemşehrilerimize daha geniş ortamda, daha rahat bir ortamda, problemsiz bir yerde o mutlu günlerine inşallah ev sahipliği yapmış olacağız. Nikah sarayımızla ilgili çalışmalarımızı da yakından takip ediyoruz. Emeği geçen kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir çalışma, kapsamlı bir çalışma. Burada tamamlanmak üzere. Evlenecek çiftlere de şimdiden burada evlenecek çiftlere de mutluluklar diliyoruz.